Bir kimyasal tepkimeye işlemlerinden hangileri uygulanırsa şekil birdeki grafik şekil ikideki gibi olur. Bir kere şunu görmemiz lazım. Kinetik enerji yani ye karşı molekül sayısı grafiğinde bizim eşik enerjimiz başlangıçta buradayken daha sola çekilmiş. Eşik enerjimiz daha sola çekildiğine göre demek ki burada katalizörün uygulanması gerekmekte. Katalizör uygulanırsa bu şekle gelebilir. Bir de taralı alanda grafiğin aşağıya doğru inmesinden ve molekül sayısının fazla artmasından dolayı sıcaklığın da artırıldığını görmekteyiz. Reaktif derişimlerinin değiştirilmesinin burada bir etkisi yoktur. Bu yüzden cevabımız bir iki B şıkkı olur. Bir kimyasal tepkimede yukarıda verilenlerden hangileri sıcaklığa bağlı değildir? Yani sıcaklık artırıldığında veya azaltıldığında yukarıdakilerden hangileri değişmez? Aktifleşme enerjisi, ileri aktifleşme enerjisi, eşik enerjisi gibi düşünebilirsiniz. Hiçbir şekilde bağlı değildir. Aktifleşme enerjisini etkileyen katalizör vardır. Sıcaklık artırılırsa etkin çarpışma sayısı artabilir veya sıcaklık azaltılırsa azaltılabilir. Sıcaklık tepkime hızına etki eder. iki üç almadığımız için cevabımız yalnız bir A şıkkı olur. Tepkimesi sabit sıcaklıkta gerçekleşirken yapılan bazı deneyler aşağıdaki gibidir. Buna göre hız sabitinin sayısal değeri ve birimi hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Bunun için öncelikle hız bağıntısını bulmaya çalışalım. X'in üzerinde ne var bilmiyoruz A. Y'nin üzerinde ne var bilmiyoruz B. X'in derişimi birden üçe geldiğimizde sabit. Y'nin derişimi bakıyoruz iki katına değil üç katına çıkmış, üç üzeri B. Hıza bakıyoruz. Hız da ikiden altıya gelmiş. Yani üç katına çıkmış. O zaman B'nin buradaki değeri kaçtır? birdir. Şimdi birinci deneyden ikinci deneye geldim. X'in derişimi iki katına çıkmış, iki üzeri A. Y'nin derişimi iki katına çıkmış, iki üzeri B. B'yi zaten bir olarak bulmuştuk. Hızımız da ikiden on altıya çıkmış, yani sekiz olmuş. Buradaki çarpımın sekiz olabilmesi için A'nın iki olması gerekmekte. İşte bu sayede biz A'yı ve B'yi bulduğumuza göre hız bağıntısını bulmuş olduk. X üzeri iki ve Y üzeri bir.
Kendimize birinci deneyi alalım. Birinci deneyin hızı iki çarpı on üzeri eksi üç eşittir K çarpı X'in molaritesi sıfır virgül bir, sıfır virgül birin karesi çarpı Y de sıfır virgül bir. Buradan iş, işlem yaptığımızda K'nın değeri iki geldi. Şimdi hızın birimini yazalım. Mol bölü litre çarpı saniye eşittir K çarpı X'in birimi mol bölü litre, çünkü köşeli parantezler molaritedir. Y'nin birimi o da mol bölü litre. Mol ile mol, litre ile litre birbirini götürdü. K'nın değeri buradan litre kare bölü mol kare çarpı saniye gelir. Yani mol bölü litrenin karesini karşı tarafa ters çevirerek atarız. Tabi mertebenin bir eksiği yoluyla da burada hız sabitinin K'nın birimini bulabilirdik. Cevabımız litre kare mol kare saniye olduğu için A şıkkı olur. Bir kimyasal tepkimeye ait enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Tepkimedeki net olan kısma baktığımızda okumuz aşağıya doğru. O zaman bu tepkime egzotermik bir tepkimedir. Tepkimede kullanılan katalizörler E A bir ve E A ikiye etki etmez. Hayır, katalizör bu E A bir ve E A ikiden büyük olanı kim? Büyük olanı sorunun altında verilene göre E A iki. Yani yavaş reaksiyon ikidir. Bu yüzden katalizör E A ikiye etki ederken E A bire etki etmez. Katalizör E A ikiye etki ettiği için ikinci öncülü eleriz. Tepkime iki farklı aktifleşmiş kompleks bulunur ve aktifleşmiş kompleksler bu tepe noktalarında bulunduğu için üçüncü öncülü de aldık. Cevabımız bir üç C şıkkı olur. Yukarıdaki bilgiler verilen tepkime denklemi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Tek basamakta gerçekleşen bir tepkimeymiş. X'in derişimi ikinci kuvvetten etkileniyormuş. Tepkime de ikinci derecedenmiş. Şimdi tepkime hızı X'in derişiminin ikinci kuvvetinden olduğuna göre X'in baş katsayısında kaç olması lazım? iki olması lazım. Tepkimenin derecesi de iki olduğuna göre girenlerde X'ten farklı bir şey olduğu takdirde derecesi üç olur. Örneğin C şıkkına baktığımızda R eşittir K çarpı X'in baş katsayısı iki olduğu için karesi, bir de Y olduğu için bu durumda derecesi üç oluyor. Yani bunu alamayız. Ama B şıkkında sadece X'in baş katsayısı iki olduğu için ikinci kuvveti oluyor. Bunu alabiliriz. Cevabımız da bu yüzden B şıkkı olur.
Gaz fazında gerçekleşen tepkimelerinde işlemlerinden hangileri tepkime hızında artışa yol açar? Biz bu tepkimenin hız bağıntısını yavaş basamağa göre yazarız. Yani girenlerdeki A ve B bizim hız bağıntımızı verecektir. Yavaş basamağa göre hız bağıntısını yazdığımıza göre C hız bağıntısında bulunmadığından hiçbir şekilde hıza bir etkisi yok. A eklersek A'nın derişimi artar. A'nın derişimi arttığı için de hız ne olur? Artar. Bu yüzden ikinci öncül doğru. Kabın sıcaklığının düşürmesi. Kabın sıcaklığı düşürülürse tepkimenin hızı düşer. Sıcaklık azaltıldığında tepkime hızı azaldığı için üçüncü öncülü de alamıyoruz. Cevabımız yalnız iki, B şıkkı olur. Tek basamakta gerçekleşen tepkimeye işlemleri ayrı ayrı uygulanırsa tepkime hızı hangi işlemlerde azalır? Bir kere bu tepkimede giren maddemiz katıyken biz maddeyi toz haline getirdiğimizde temas yüzeyi arttığı için reaksiyonun hızı birinci etkiden dolayı artar ama bize azalır dediği için eliyoruz. İkinci öncülde saf su ilave ettiğimizde hız bağıntımızdaki potasyum hidroksitin karesindeki bu potasyum hidroksitin derişimi azalır. Çünkü su eklemek o çözeltiyi seyreltir. Bu yüzden dolayı derişimi azaldığından hız da azalır. İkinci öncülü alırız. Hidroklorik asit ilave etmek. Burada bir asit ilavesi gerçekleştiği için otomatikmen potasyum hidroksitle tepkimeye girer. Potasyum hidroksitin derişimini bir kez daha azaltmış oluruz. Yani yine hızı azaltmış oluruz. Bu yüzden iki ve üçü aldık. Cevabımız E şıkkı olur. Tepkimesinde işlemlerinden hangileri hız sabitinin K artmasına yol açar? R eşittir K çarpı köşeli parantez bizim hız bağıntımızdı. Buradaki K hız sabitinin artmasını istiyoruz. Bu yüzden ortama herhangi bir maddeyi ilave etmek K hız sabitini artırmaz. Bir kere bir numaralı öncülü rahatlıkla eleyebiliriz. Sıcaklık derişime bir etki edemeyeceğine göre, sıcaklık hızı artırdığına göre neyi etkilemektedir? K hız sabitini artırmaktadır. Aynı şey katalizör için de geçerli. Yani soru işareti koyduğumuz yerdeki molariteye bir etkisi yoksa, sıcaklığın ve katalizörün bunların hıza bir etkileri varsa mecburen K'yı etkilemeleri gerekmektedir. Yani sıcaklık ve katalizör buradaki K hız sabitine etki eder. Cevabımız da D şıkkı olur.
Tepkimesi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bu tepkimede egzotermik bir tepkime olduğunu görmekteyiz. Sıcaklık artarsa tepkime hızı azalır. Cümlesi egzotermik tepkimeden dolayı doğru kabul edilebilir bir düşünce içerisinde lütfen girmeyelim. Çünkü sıcaklık artışı her halükarda reaksiyon hızını artırır. Sıcaklık artışının reaksiyon hızını azaltma gibi bir ihtimali yoktur. Sıcaklık arttığı yerde reaksiyon hızı her zaman artar. Bu tepkimenin egzotermik olduğunu düşünerek tersini düşünmeyelim. Kap hacmi azalırsa birim zamanda olunan aktifleşmiş kompleks sayısı artar. R eşittir K çarpı köşeli parantezle yazmış olduğumuz x iki ve y iki bizim hız bağıntımızı verdi. Kabın hacmi azaltılırsa molarite eşittir M bölü V'ye göre kap hacmi azalırsa molarite artar. Yani reaksiyonumuzun hızı artmakta. Reaksiyonumuzun arttığı arttığına göre aktifleşmiş kompleks sayısı da artar. Bu yüzden ikinci öncül doğru. Biz tanecikleri daha küçük alana sıkıştırırsak çarpışma sayısı arttığı için aktifleşmiş kompleks sayısı da artar. Uygun bir katalizör kullanılırsa X Y gazının oluşma hızı artabilir ama miktarı artamaz. Katalizörün oluşma miktarına, delta H'a gibi girenlerin ve ürünlerin potansiyel enerjilerine gibi etkisi yoktur. Bu yüzden hızını artırabilir ama miktarına etkisi yoktur. üçe eledik. Cevabımız yalnız iki, B şıkkı olur. Yukarıda gaz fazında gerçekleşen sabit sıcaklıktaki bir tepkimeye ait potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir kere sevgili arkadaşlar, burada iki tane pik olduğuna göre tepkime iki adımda gerçekleşmektedir. Birinci adımımız yukarıya doğru olduğu için endotermik, ikinci adımımız aşağıya doğru olduğu için egzotermik. Tam da C şıkkını yakaladık. C şıkkı bizim için doğru. A şıkkında mekanizmalı, e, iki tane tepemiz olduğuna göre mekanizmalı olmak zorunda. Hız bağıntılarını yazamıyoruz ama buradaki ileri aktifleşme enerjilerini bulabiliriz. Birincisinde ileri aktifleşme enerjisi otuzdan altmışa çıktığı için otuz. Diğerinde ise kırktan seksene çıktığı için kırk. Fazla olan kim? iki. O zaman ikinci basamak burada nedir? Yavaş reaksiyondur. Yavaş reaksiyon olduğu için de ikinci adımı, hızı ikinci adım belirler. Bizim için doğru. Mekanizmalı bir reaksiyonda yavaş basamak tepkime hızını belirler. B şıkkı doğru. İkinci adımın entalpisi otuz diyor. Hemen orada şuna bakalım.
kırktan ona iniyor. kırktan ona indiğine göre egzotermik. Eksi olması lazım. kırktan ona indiğine göre otuz kadar iniyor. O zaman delta H'ı eksi otuzdur. Tepkimenin entalpisi ise büyük okla çekmiş olduğum kısımdır. Egzotermik olması lazım. Bir kere ok aşağıya doğru ama bize pozitif vermişler. Endotermik. Bu yüzden olamaz. Cevabımız da E şıkkı olur. Evet, değer olarak yirmidir ama artı yirmi değil, eksi yirmi olması gerekmektedir. Tepkimesi iki adımda gerçekleşmektedir. Tepkimenin hızlı adımı ise ikinci adım olan yavaş adım hangisidir? Birinci adım buymuş. Bize ikinci adımı ve yavaşı soruyorlar. Çizgimi çektim ve bana net reaksiyonu da vermişler. Net reaksiyonu yazıyorum. iki x artı y iki iki x y. Birinci adımı vermişler bize. X artı y iki x y iki. Şimdi kırmızıyla yazdığım ikinci adımı yani yavaşı buluyoruz. iki x olması için x koydum. X y ikinin gidebilmesi için girenlere bir tane x y iki koydum. Net reaksiyonda iki x y iki olabilmesi için iki x y koydum. Kırmızıyla yazdığımız yavaş basamağı bir ve net, net tepkimeye bakarak bulduk. Bu durumda cevabımız da A şıkkı olur. Sabit sıcaklıkta gerçekleşen tepkime için deney sonuçları aşağıdaki gibidir. Buna göre tepkimenin hız sabiti kaçtır? Bunun için öncelikle hız bağıntısını bulmamız gerekiyor. Hemen R eşittir K çarpı X üzeri bilmiyoruz A, Y üzeri bilmiyoruz B yazarız. Kendimize iki tane deney seçelim. Birinci deneyden ikinci deneye geldiğimizde X'in sabit olduğunu görüyoruz. Y'nin derişimi iki katına çıkmış. iki üzeri B. dört on altı olmuş. Yani hızımız dört katına çıkmış. O zaman B'nin kaç olması lazım? iki. Şimdi farklı iki tane deney seçelim kendimize. üçten ikiye geliyorum. üçten ikiye, üçten ikiye. Y sabit. X iki katına çıkmış. iki üzeri A. Hız iki katına çıkmış. A değerimiz de buradan kaç oldu? bir. Hız bağıntısını yazmak istersek R eşittir K çarpı X üzeri bir çarpı Y üzeri iki. Birinci deneyi alalım. Birinci deneydeki hızımız dört çarpı on üzeri eksi beş eşittir K çarpı X sıfır virgül dört Y sıfır virgül sıfır dördün karesi.
Buradan K değerimiz dört çarpı on üzeri eksi beş bölü dört çarpı dördün karesini aldım on altı çarpı virgüllerin karesini alarak bir yandan da topladım on üzeri eksi beş. İşte on üzeri eksi beşler birbirini götürdü. dörtler birbirini götürdü. Geriye sadece on altı kaldı. bir bölü on altı da cevabımız olur. Yani B şıkkıdır.